Hepinize merhaba dostlarım, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, bu videomuzda sizlere aylık 10 GB internet nasıl kazanabilirsiniz onu göstereceğim dostlarım. Canlar, sizlere göstereceğim kampanya çok iyi bir kampanya. Sizlerden ricam dostlarım, videoyu sonuna kadar izlemenizdir. Destek amaçlı dostlarım, videoya like atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bunları yaptıysanız eğer dostlarım, şimdi videomuza geçebiliriz. Şimdi dostlarım, öncelikle ne yapıyorsunuz? Direkt yanımda uygulaması açma sayfaya geliyorsunuz. Ana sayfadan dostlarım direkt Tobi'ye basıyorsunuz. Şöyle yüklenmesini bekleyelim dostlar, zaten şimdi açılacaktır. Şöyle bekleyelim. Canlar, çok basit bir kampanya, yani basit işlemlerle direkt internet kazanabileceksiniz. Aylık 10 GB internet dostlar. Şimdi canlar, görmüş olduğunuz Tobi açıldı. Buradan alttan butonlar var. Butonlara basmıyoruz. Direkt mesaj gönder kısmına geliyoruz dostlar. 10 GB yazıp yollayacağız dostlarım. 10 GB kazan yazıp yollayacağız. Şöyle yazıp yollayalım. 10 GB kazan yazıp yolladık ve bekliyoruz şu anda dostlar. Asla kapatmıyoruz. Dostlarım zaten şu anda bizlere yanıt veriyor. Yani kampanyalar falan var diyor. Şimdi canlar, görmüş olduğunuz gibi alttan butonlar çıktı. Biz ne yapacağız? Direkt yanımda davet 9 GB kazan butonuna tıklayacağız ama şöyle basıp bekleyelim. Canlar, şu anda zaten bizlere kampanya hakkında bilgi veriyor. Asla kapatmıyoruz, bekliyoruz. Eğer kapatırsak tekrardan işleme başlamak zorunda kalırız. Dostlarım, buradan direkt ne yapıyorsunuz? Detaylı bilgi butonuna basıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Bizleri zaten dostlar direkt sayfa yönlendiriyor. Bekliyoruz asla. Şimdi dostlarım, görmüş olduğunuz sayfamız geldi. Direkt ne yapacağız? Kırmızı butona basacağız. Yanımda davet butonuna basacağız. Şöyle basıp bekleyelim. Dostlarım, burada ne yapacağız? Kopyalama butonuna basarak buradaki mesajı kopyalayacağız dostlarım ve bunları yakın çevremize paylaşacağız dostlarım. Yani her linke tıklayan kişi başına 3 GB internet kazanacaksınız. Dostlarım, bunu yaptıktan sonra ne yapacaksınız? Direkt Tobi'ye tekrardan dönüyorsunuz. Hat analizi yazıyorsunuz dostlarım. Şöyle yazıp yollayalım. Buradan talep işlemimiz alındı mı alınmadı mı diye onu kontrol etmemiz gerekiyor. Şöyle bekleyelim dostlar. Şu anda zaten bize yanıt verecek Tobi. Tobi asla kapatmadan dostlarım direkt geri butona basıyorsunuz ve tekrar gelip buraya ne yapıyorsunuz dostlarım? İnternet bağlantı kontrol yazıp yolluyorsunuz dostlarım. Hat analiz yazına çıkmıyor. Direkt ne yapacaksınız? İnternet bağlantı kontrol yazıp yollayacaksınız. Şöyle yazıp bekleyelim. Şu anda dostlarım bizim direkt zaten talep işlemimizi falan kontrol ediyor. Bekliyoruz. Şöyle bekleyelim dostlar. Zaten burası bittikten sonra dostlarım direkt internetimizi alacağız bir şekilde bekleyelim. Şöyle bekleyelim dostlar. Evet, şu anda dostlarım buradaki işlemimiz bitti. Ne yapacağız şimdi dostlarım? Direkt SMS'ler kısmına geleceğiz. Mesajımızı yazıp internetimizi alacağız dostlarım. Şöyle hemen mesajlar kısmına geçelim. Dostlarım, ne yapacaksınız? 2054'e gelip ne yapacaksınız? 10 GB kazan yazıp yollayacaksınız tekrardan. Bunu yazıp yolladıktan sonra dostlarım zaten direkt kampanyaya katıldığınızı görecekler ve direkt interneti yollayacaklar. Şöyle bekleyelim dostlar. 10 GB kazan yazıp yollayacağım şimdi. Şu anda dostlarım görmüş olduğunuz gibi yolladım ve bekliyorum. Canlar, mesajı yolladıktan sonra zaten 5 dakika içinde size yanıt veriyorlar. Eğer doğru işlemleri yaptıysanız zaten internetiniz geliyor. Evet canlar, internetimiz geldi. Değerli müşterimiz, 10 GB kazan kampanyamız üzerinden aylık 10 GB hediye internet kazandığınız iyi günler diyor. Dostlarım, bunları yaptığınız zaman direkt internet böylelikle alabiliyorsunuz. Yani gösterdiğim adımlar çok basit. Bunları doğru şekilde yaptığınız zaman dostlarım basit bir şekilde alıyorsunuz, kullanıyorsunuz interneti. Daha fazla internet kazanmak istiyorsanız dostlarım kanalımıza göz atmanız yeterlidir. Dostlarım, sizlere gösterdiğim kampanya çok yoğun olduğu için dostlarım bazen Tobi'de yoğunluk oluşabiliyor da mesajınız gelmiyor. Sizler tekrar tekrar deneyen her türlü olacaktır. İlerleyen haftalarda dostlarım 35 GB, 40 GB tarzında kampanya olacak, sadece beklemede kalın. Evet dostlarım, bu videomuz oraya kadardı. Yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız dostlarım kanala abone olup video like atmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın dostlarım.